Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi sekizinci bölümün görüntülerinden paylaşım yapıldı arkadaşlar. Ben de bu paylaşımları kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.